Merhaba arkadaşlar. Başka bir video ile karşınızdaydık deriz ama maalesef ilk videomuz. Mal. Ee, umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. <laughs> Hadi.
Öncelikle
Efendim?
eğer bizim videolarımızı oyun hakkında ipucu almak için, taktik almak için izleyecekseniz ilk beş veya on roundu değil, sonraki yirmi, otuz gelebilirse kırk.
<laughs> Evet, geldiğimizde söylersin yani.
<laughs> O roundları oynatalım. Çünkü evet.
Ben Nihat öyle kırka falan geleceğimizi hiç düşünmüyorum.
Her neyse, sonuçta zaten bu videonun amacı kırka gelmek değil.
Bu videonun amacı tanıtım yapmak.
Oyun hakkında bilmedikleriniz veya ipuçları.
Ve
Örneğin mesela atıyorum biri Black Ops'u aldı ama daha önce hiç zombie oynamadı. İlk öneri ilk iki veya üç roundda bıçaklıyorsunuz.
o Of. üç yüz altmış derece dönerek öldürmeye çalıştım. Fail. Ne bu sefer nerede? Yine tepede random.
İşte şans. Abi random tepede olduğu zaman kendi taktiğimle oynamak istiyorum çok fazla ama.
Yapma. O tek başınayken. Bu arada ta, bilmiyorum, fark büyük ihtimalle eğer achievement'ları almak istiyorsanız Tower of Babel diye bir achievement eksiğimiz var bizim de.
Birazcık kill bırak da arkadaşım.
Bizle oynamak istediğinizde herhangi bir zamanda o Tower of Babel achievement'ı almak çok isterim. Evet. Aferin. Teabag.
E sonuçta sekize iki. Birazcık kill bıraksan da öldürsem.
Ne alakası var oğlum?
Abi bak aradaki para farkına bakar mısın? Birazdan randomla orayı açacaksın ve ben açamayacağım.
Ben açtım ki random. İyi git kill al hadi. Aşağı in kill için. Of.
Allah dualarımı kabul etti.
<laughs> Oha, daha yeni hiç damage almadan indim yere.
<laughs> E tam inerken zıpladığın zaman damage almıyorsun.
Nasıl ya? Yo, bu sefer aldım. Nasıl tam yere indiğin anda?
Tam düştüğün anda zıplarsan, düştüğün anda zıplarsan. Ah, şansımı denemeliyim yoksa gidip duvardan beş yüze M on dördümü mü almayayım bilmiyorum.
Şansını dene kanka. Ne çıktı?
S M R.
S M R.
Oh, bu hiç iyi değil. Bu hiç iyi değil.
Worst weapon ever.
Bu hiç iyi değil.
Bak.
<clears throat> Nereye? Demek çaldım.
Zaten ben damage almamak için sen
Abi bir dakika, şu yerdeki şey var ya, onun üstüne atlayınca almıyorsun galiba. Ben tekrar deneyeyim.
lambanın üstüne.
Evet.
Lamba değil, orada toprak birikintisi var. Sen hemen onaylıyorsun. Bakmadan.
Hayır. Şey daha almıyorsun. To e, toprağın üstünden bir şey.
Evet, o toprağın üzerine düşünce almıyorsun.
O çok iyi o zaman ya. Onu keşke daha önce bilseydim. Çünkü birkaç kere aşağı atlayarak ölünce.
Bu ne biçim silah ya?
Sen en azından aim alabiliyorsun Nihat. Bende o da yok.
E sen en azından headshot atabiliyorsun. Benimki imkansız gibi bir şey. Berbat bir silah.
Abi daha üçüncü rounddayız ya.
Yapmış.
Biz niye silah kullanıyoruz? Ama ya. Ne oldu? Yanarak öldüm.
<laughs> Yani böyle şehirleri arılar basar ya.
Neleri?
Şehirleri falan arı baskın olur.
E.
Veya arı yetiştiren adamlar olur ya.
E.
Tipin aynı öyle.
Ha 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 ha. Ben de nükleer bir adama benzedim sanırım.
Hayır, arı yetiştir. Sen nükleer değilsin, arı yetiştiriyorsun.
Aferin. <clears throat> Gelecek bunda şu season peki ne zaman geleceğini aşırı derecede merak ediyorum ben.
Bu yıl getirirler umarım.
Büyük ihtimalle iki Ocak'ta falan belki şey tanıtım falan olur. Moon'un mesela tanıtım videosu var. İzledin mi bilmiyorum. İnternette. Ne çıktı?
Bilmen gerekmiyor.
Reagan.
Hayır. Daha iyisi bence.
Hammer.
Evet.
Oh. Neyse ki ben M sekiz artı basmayı düşünüyorum ya.
Bas. Sonuçta o bomb.
O zaman Juggernaut'ı Juggernaut'ı kim açıyor?
Sonuçta o bombalar aç.
Sen açıyorsun.
Eğer zombileri bırakırsan, toplayabilirsem, aynı hizaya gelirse böyle headshot atarsam belki. Ama sen yine açgözlük yaparsan.
Kapı çeneni at ya. <clears throat> Of. <laughs> Çarpıştık.
Neredesin Taha?
Yerdeyim. Zombie bana doğru ilerliyor. Ouch, öldürüyordu beni.
Aha, burada iki zombie var. İç içe geçmişler ve koşuyor.
İzle oynadığımızı hiç söylemeyelim değil mi?
Bu bir rekor kırma videosu değil.
<laughs> Ne?
Bunun bir tanıtım videosu olduğunu, rekor kırma videosu veya
Evet. Aynen öyle. Rekor videosu olsaydı zaten şeyde hiçbir şey açık olmazdı. Köpekler de açık. Niye? Max Ammo için. Alo. Can sıkıntısını ara, ara sıra çok saçma hareketler yapmayı seviyorum ben bu oyunda.
Bam, bam, bam.
Galvan Knuckles'ı ben hep on yedinci roundda mı ne alıyorum? O zaman param.
Niye?
O zaman param yetiyor çünkü.
<laughs> İyi de on üçüncü round'dan sonra Galvan akıl almak çok saçma. Yani beşinci round'da falan alırsan mantıklı oluyor.
Evet.
Parasını o zaman karşılayabiliyorsun.
Öyle zaten. Ben zaten instalar için alıyorum. Daha hızlı çakıyor ya Galvan Knuckles'ı.
Nasıl yani sen on yedinci round'da insta geldiği zaman elle mi vuruyorsun?
Evet. <laughs> Niye de? Ya teker teker geldiklerinde ya.
Bilmiyorum, çok tehlikeli.
Zaten öyle yaptım bir ara, salak gibi öldüm. Neyse Kerem'le oynuyordum ama. Yes. Şeyin kapısını açsana hemen acaba.
Bekle abi biraz. Bak zombie bırak da şu anda senin kapıyı açman, benim de Juggernaut almam lazım.
Sen de lanet olası hammer var. Ben de sadece
Ama sen ama zombie bırakmıyorsun bana.
al, öldür.
Bak öldür diyor, hala bıçak diyor ya.
Sen öldürdün salak herif onu. elli geldi.
<laughs> Sakin ol.
Hep beraber. Açtın mı burayı? Dın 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 dın. Keşke zombinin öykü.
Ee, açtım, istersen Juggernaut al da bir işe yarasın.
<laughs> Oha lan öleceğim. Abi ne yaptın ya?
Şu an yere multi, kendim multiplayer'de hissediyorum.
<laughs> Fark ettim.
Hardpoint oynuyorum şu anda. <laughs>
Dur, son zombie geliyor büyük ihtimalle.
Evet. Bekle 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 bekle. Ee, tamam mı?
Seninki hammer. Evet. Benimki beş yedi ne yani zaten M bir. Artık ne kadar tam olacaksa.
Baksana. Abi köpek roundu geçti. Hala Juggernaut alamıyorum.
Sen kendim şey
Burada, burada bekle, burada. Burada bekle. Burada parayı tamamlayıp Juggernaut alacağım.
Tamam sen tamamla parayı, ben aşağıda öldüreceğim. Tombstone alayım mı yoksa Pack Punch'a mı gideyim?
Ben olsaydım Pack-a-Punch'a giderim çünkü şu anda silahın yok. Silah ihtiyacım var. That's really pretty. Zombileri bana bırak.
Aşağıda olanlar... Abi hayda. Ben yukarıda öldüreceksin diye aşağıya geliyorum. Sonra sen geliyorsun.
Yukarıda zombie olsaydı öldürürdüm. Zombie vardı da ben mi vurdum kesmedim Taha?
Aman tak tak bak. Para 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 para. Ouch. Para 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 para.
Al.
<laughs> Komik.
Komik değil, güzel. Juggernaut. İşte bu.
Aman.
Abi double points var. Ben burada duvar tamir ediyorum.
Tamam al kilidi.
Abi bu silah ne ya? Beni kanser etti.
S M R mi?
Evet, sanırım başladığım tabanca bundan daha iyi. Yani en azından onu paka başlayınca bir işe yarıyor. Ben Tombstone almaya gidiyorum.
Tamam.
Çünkü bu Juggernaut'u o kadar çok zor kazandım ki korkuyorum. Büyük ihtimalle diğer perklerde de bu şekilde ben açacağım kapıyı. Sen içeceksin.
<laughs> Gidiyordu lan silah. Bu arada reload.
Tamam. Reload tamamladım.
Az sonra da insta kill alacağım. üç, iki, bir, sıfır. Insta kill. Dun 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 dun. Hiç paran yok ha. Pro shot. <laughs> Zombiler daha koşmuyor ya. Mustang kullanmayı pek düşünmüyorum ondan dolayı.
Ha yani az önce kurduğun cümlenin amacı paka başladım, senden ne haber?
Ha ha ha, seni ezmek için söylemiyorum. Ben de Tombstone alacağım.
Neyse ki Thompson dışarıda.
Ne alaka?
Yoksa oradan ayrıyeten para da girecekti bana. Lan öl, bu ne? Bakalım bıçakla ölecek mi? Ölmedi. Ya adam olmayan koluyla yumruk atıyor bana ya.
Adam bayağı güçlü abi. Ben tekrar bir silah deneyeceğim. Ya da diğer de var. Round deneyeyim. Şimdi bir stamina yapalım.
Öbür tarafta değil mi? Kutu.
Yukarıda hala.
Vay kutu.
Büyük ihtimalle zaten
Arkadaşlar eğer bu videomuzu beğenirseniz transit videosu da çekmeyi planlıyoruz. Zaten aslında transit böyle oyunu öğretmek için daha uygun bir yer.
Transit çok uzun sürdürüyor. Özellikle ben oyna benim çok uzun sürüyor.
Evet, sen acayip acayip hareketler yaptığın için.
Buraları aslında kesmek lazım o yaptığım şeyleri. <laughs> Işınlanma.
Sen söyle Pikachu. Double tap mi alayım?
Sen fazla koşmadığın için double tap al.
Aslında double tap stamina up'tan daha iyi.
De başta almak bence çok da mantıklı değil. Bu arada ara sıra sadece tek silah mı reloadlanıyor? Nasıl oluyor ki?
Ne?
Ara sıra sadece bir tane silah mı reloadluyor adam? Yani mesela ha?
Nük var. Nük var.
Alma. Çok gereksiz çünkü.
İşte gördüğünüz şeyin adı nük. Tabi göremiyorsunuz çünkü ben kaydetmiyorum. Ta kaydediyorsam.
Yo, ben gör ben gördüm. El bombasıyla hem de. Hop. Azıcık ben toplayacağım peşimi ya.
Oo, oo. <laughs> Kolu, kolu kopuk olduğu için vuramadı, yazık, yetişmedi. Oha, ne yaptın lan?
Hiçbir şey niye de.
Ben buranın içine bomba uçmadı zaten.
<laughs> Evet.
Mermisini, saçma silah mermisini bitirdiğimize göre artık Hammer'la şov yapmaya başlayabiliriz.
Aşağı mı düştün?
Hayır, atladım. Ama öncelikle benim
Hep senin yanına geliyordu. Ben de bile bile ateş etmiyordum da.
bir türlü vazgeçemediğim aşkım içeceğim Double Tap.
Double tap. Aa.
Double Tap'in özelliği,
Hı, açıkladım.
Taha gelsen göster, daha yakın olsun. Ben bir kez tıkladığım zaman çantamdan bir mermi gidiyor ama gördüğünüz gibi iki tane mermi ateşliyor.
Neredesin? Yok, gözükmüyor. Aim almadan ateş et.
Onun için iki kat
Aim almadan ateş et de görsünler.
zaten eğim almadan duvar ateş edeyim. Gördüğünüz gibi bir tıklıyorum, iki mermi çıkıyor.
<laughs> Aynı yere ateş ediyorlar.
İyi tamam biliyoruz. Evet.
Onun için
Cephane, cephanenin iki katı olmuş oluyor kısaca.
evet, aynen öyle. Ama bunun ondan da bir kârı var.
Ne?
Aynı anda iki mermi attığı için yani iki mermi cepte dursa bu kadar hızlı olmaz.
Hmm. Püh, S M R. Ben headshot'ı alıyorum abi S M R'de.
Tamam, ben hiç alamıyorum, ezeyim sana.
Ya da alamıyormuşum, vazgeçtim.
Evet, alamazsın çünkü o silah ezik biz değil.
Ya da aldım. Ya da emin değilim. Ama çok az damage veriyor bu silah.
Oha, az önce bir kurşunla iki zombie öldürdüm. İşte bu da kanıtı. <laughs>
Maalesef seni göremiyorlar yalnız.
Of, şu köpekler, itler bir gelsin de Maxom'a gelsin ya.
Bu roundda gelecekler galiba.
Orada ne var? Carpenter var.
Ne o? Al. Para veriyor.
O para vermiyor. O duvarlar tamir ediyor, sonra para veriyor.
Hayır, iki yüz para veriyor. Hem de duvarları tamir ediyor. Bu arada speed cola alacaksan açtım ben.
Senden ne alem? This is what I need.